Değerli üyelerimiz, 15 Nisan 2025 Salı günü OYAK önündeki nöbetimizin 117. günü. 117 gündür OYAK'taki hak ve menfaatlerimizi, talep ve isteklerimizi anlatmaya devam ediyoruz. Bugün de yine bir güzel Ankara gününde toplandık üyelerimizle beraber. Gelen, katılan bütün üye arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Bugün Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mehmet Tanrıseven OYAK'la ilgili bugünkü açıklamamızı yapacak. Ben şimdiden katılan bütün arkadaşlarımıza teşekkürlerimi iletiyorum. Buyurun Mehmet Bey, söz sizde.
Evet, 121. günde yine OYAK önündeyiz. Biz peki neden OYAK önündeyiz? Bu derneğe neden ihtiyaç duyuldu? Bunun tarihçesini kısaca anlatacak olursak, 2020 yılında bu Total, Emoil, Milangaz'ın alınmasıyla ilgili üyelerin duyduğu rahatsızlık sonucu Sayın İbrahim Koldamca'nın tertip ettiği OYAK önündeki eyleme 70+1 kişi olarak biz katıldık. 70+1 diye neden diyoruz? 70+1 olan eylemde biz 70 kişiydik ancak oradan geçen bir görevli arkadaş, babası da OYAK üyesiymiş. Onu da 71. olarak kaydettik. Tabii biz bu faaliyetlere başladığımız zaman sosyal medya üzerinden tepki vermeye çalıştık ancak bu tepkinin ilgililer tarafından görülmediğini görünce biz dernekleşmeye karar verdik. 2021 yılının başında biz dernekleşmek için tüzük hazırlığına başladık. Tüzük hazırladığımız sırada daha tüzüğü Dernekler Başkanlığı'na vermeden biz bunu sosyal medyadan yayınladığımızda OYAK bizimle irtibata geçti. Ama kim geçti? Halkla ilişkiler değil, genel müdürlükten değil, farklı bir yerden değil. OYAK hukukçuları üzerinden bizimle irtibata geçti. Dediler ki Ordu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği ismini kullanamazsınız. Bu bizim ismimize benziyor. Biz size bunu kullandırmayız. Biz de dedik ki değerli avukatımız, Ordu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin ismini Devletin yani Dernekler Başkanlığı'nın sisteminden sorguladığımızda bu isim kullanılabilir çıkıyor. Buna izin veriyor. Siz nasıl izin vermeyeceksiniz deyince bu sefer ya öyle miydi falan dediler. Konuyu farklı çevirdiler. Biz burada özellikle burada şunu iyice bilinmesini istiyoruz. Burada OYAK'ın bizimle ilk anda bu ilişki, yani hukukçuları aracılığıyla ilişkiye girmesi zaten OYAK'ın bize bakış açısını gösteriyor. OYAK bizimle orada ya siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Siz üyeler olarak ne istiyorsunuz? Ya sizin derdiniz ne diye açıp en azından Halkla İlişkiler Müdürü'nden birisi sorsa belki de biz konuyu anlatacaktık. Şey olmayacaktı. Ancak bunun akabinde biz dernekleşme faaliyetine başladık ve hızla ilerledik. Bu hızla ilerlediğimiz zaman tabii kurucu başkanımız Murtaza Sümer çok değerli katkılar sundu. İkinci başkanımız Kamil Sarıyıldız çok değerli katkılar sundu. Bu esnada bizler promosyon çalışması yaptık ve promosyon hakkını elde ettik. Sonra Ömer Başkanımız devraldı. Ömer Başkanımızın başkanlığında 2 yıl üst üste Türkiye'de en çok üye kaydeden dernek olduk. 2 yılda toplamda üye sayımız %143 arttı. Bu yılda beraber bu sayı %200'ün üzerine çıkacağını değerlendiriyoruz. Bunun için sizleri özellikle üye olmaya davet ediyoruz. Neden üye olmalısınız OYAD'a? Neden biliyor musunuz? Şu arkamda duran binanın masrafı, şu arkamda duran binanın masrafının aylık masrafıyla şu önümde duran binadan her ay bir tane alabiliyoruz. Bakın şu binadan her ay bir tane alabiliyoruz. Sadece buranın masrafıyla. Bunun haricinde biz emekli OYAK daimi üyeleri olarak masraf primi, yani bu binaya ödediğimiz masrafı biz 30 ödüyoruz, çalışan 1 ödüyor. Yani biz çalışandan 30 kat fazla ödüyoruz. Bunun için üye olmanız lazım. Mutlaka derneğimizi size üyeliğe bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.